Sürekli dişlerini mi sıkıyorsun? O zaman dur gitme, bu video tam sana göre. Eğer sabahları uyandığında çene kasların ağrıyarak uyanıyorsan bil ki dostum sen de dişlerini sıkıyorsun. Peki gelelim diş sıkmanın duygusal nedeni nedir? Neden bunu yaşıyoruz biz? Çünkü bedenimiz bize her zaman bir mesaj verir. Yeter ki o mesajları doğru okuyabilelim. Eğer gizli öfkeye sahipsek, gün içinde söylemek istediklerimizi söyleyemiyorsak, sürekli yutkunuyorsak, hayır dememiz gereken yerde hayır diyemiyorsak bunlar bizde öfke yaratır, karaciğerimizi zedeler ve geceleri özellikle de uyurken diş sıkma olarak bu kendisini gün yüzüne vurur. Eğer bunu yaşamak istemiyorsan geceleri uyumadan önce limonlu melisa veya lavanta yağlarımızdan bir iki damla kremine, ağrı masaj kremlerine damlatarak dişlerini önce sık, bu çene kaslarını bul ve oralara, şuradaki kare kasa özellikle buralara birazcık bası uygulayarak dairesel yuvarlak masajlar yap. Ardından ağzını hafifçe arala, şu kulağın tam ortasında ağzını açtığında bir çukur bulacaksın. O çukura dairesel, önce sağdan sola, sonra soldan sağa yönde dairesel masajlar yap. Bu boyun kaslarını iyice gevşet, derin ve yavaş nefes çalışmaları yap. Şu olumlamaları tekrarla. İçime attığım her şeyi serbest bırakıyorum. Hayır demem gereken yerde hayır demeyi seçiyorum. Sen en çok hangi problemi yaşıyorsun? Bununla ilgili daha fazla bilgi almak için bana mesaj gönderebilir, seans randevusu oluşturabilirsin. Eğer sen de bu yağlardan istersen bir mesaj yakınındayım. Bu videoyu beğen, kaydet ve sevdiğin iyi insanlarla paylaş.